İstanbul başta olmak üzere değişik illerden DHKP-C üyelerinin Şafak Yayla'nın mezarını ziyaret etmeye gideceği ihbarını alan emniyet güçleri Görele'nin Ünlüce köyünde konuşlandı. İki otobüsle olay yerine kadar giden grubun geçişine müsaade edilmedi. Emniyet güçleriyle grup arasına çıkan arbede sonucu 53 kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınanlar sağlık kontrolünden geçirilirken burada karşıt görüşlü vatandaşların tepkisi sonucu başlayan olaylar İl Emniyet Müdürlüğü'nde de devam etti. Emniyet Müdürlüğü'nü adeta abluka altına alan yaklaşık 300 kişilik grup gözaltına alınanlara tepki gösterdi. Polis müdahalesine karşı taşlarla karşılık veren gruba yaklaşık 8 saat sonra jandarma ve çevik kuvvet ekipleri müdahale etti. Yapılan müdahalede bazı vatandaşlar yaralanırken grup dağıldı. Gözaltına alınan 53 kişiyi emniyetteki işlemlerinin ardından serbest bırakıldığı söyleniyor. Bu arada grup savcılık talimatıyla şehirden çıkartıldı.